Çanakkale Savaşı kahramanlarından Seyit Ali, Birinci Dünya Savaşı sırasında Çanakkale'de topçu eri olarak görev yapmıştır. 18 Mart 1915 günü müttefik donanması Çanakkale Boğazı'nı geçme niyetiyle saldırıya geçmiştir. Seyit Ali bu sırada Rumeli Mecidiye Tabyası'nda görev yapmaktadır. Yapılan atışların neticesinde tabyadaki topun mermi kaldıran vinci büyük hasar alır ve parçalanır. Seyit Ali bu olay üzerine 215 kilogram ağırlığındaki top mermiyi sırtlayarak kundağa yerleştirir. 3 atış yapan Seyit Ali, Ocean zırhlısına büyük hasar verir ve geminin yan yatmasını sağlar. Bu insanüstü gayret sonrası Seyit Ali'ye komutan tarafından onbaşı rütbesi verilir ve Seyit Onbaşı efsanesi ortaya çıkar.